Evet, yeni bir savunma sanayi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Anka 3'ün genel ve teknik özelliklerinden, son durumundan, kullandığı silahlardan, kullanıcılarından, hizmete girişinden, seri üretiminden, alt sistemlerinden ve daha birçok unsurdan daha bahsedeceğiz. Anka 3 ile ilgili ayrıntılı bir video olacak diyebiliriz. Aynı zamanda Anka 4 ile ilgili de genel bir değerlendirme yapacağız. Yani ağırlıklı olarak bir Anka 3 videosu ve aynı zamanda bir Anka 4 videosu. Bu ve benzeri videolarla daha sık karşılaşmak için abone olabilir, beğenebilir ve hype'layabilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi, sorularınızı ve merak ettiklerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Tasarımcısı ve üreticisi Tusaş olan Anka 3'ün aslında ilk geliştirme süreci kamuoyuna gizli bir şekilde yürütüldü ve 24 Aralık 2022 tarihinde duyuruldu. Ardından ilk uçuşunu 28 Aralık 2023 tarihinde yaptı ve şu an test aşamasında. Aynı zamanda birçok atış testi de yaptı. Birçok farklı testten de geçti ve geliştirme sürecinin sonuna geldik diyebiliriz. Yani 2026 yılının, yani bu yılın sonuna doğru seri üretime geçmesi ve aynı zamanda hizmete girmesi bekleniyor. Birim maliyetinin 33-35 milyon dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Bunu nereden söylüyoruz? Çünkü bundan birkaç yıl önce basında yer alan bir iddiada 3 adet Anka 3'ün 100 milyon dolara satışından bahsediliyordu. Yani 3 adet Anka 3 100 milyon dolara satılacağına göre işte tanesi 33 milyon dolar civarında bir para denk geliyor demek ki yaklaşık olarak. Tabii bu alt sistemler, işte silahlar, eğitim vesaireyle birlikte artabilir. Yani tüm alt sistemler, işte eğitim sistemleri, simülatörler vesaire, bunlar işin içine girince genelde 1'e 3'lük bir oran oluyor ve örneğin 30 adet Anka 3 her şey dahil satılırsa 3 milyar dolar civarında bir paraya satılabilir. Yani örnek vermek açısından söylüyorum. Anka 3'ün kullanıcıları en başta tabii ki Türkiye ama aynı zamanda yurt dışında da satış potansiyeli yüksek. Bu arada buradaki görüntülerde 9 Nisan 2025 tarihinde Anka 3'ün Süper Şimşek mühimmatı ile hedefi vurduğu bir görüntüye ait. Bunun için tabii bundan sonra da birçok atış testi yapıldı, yapılmaya devam edecek. Birçok geliştirme vesaire de yapıldı, yapılmaya devam edecek ve 2026'nın sonuna doğru da hizmete girmesi ve seri üretime girmesi bekleniyor dediğimiz gibi. Anka 3 dikkat edileceği üzere bir uçan kanat tipi bir araç. Yani uçan kanat diyebiliriz bu araçlara. Mesela Amerikalıların B-2 Spirit uçakları da yine aynı şekilde ve B-2 uçakları da yine aynı şekilde uçan kanat formunda olan uçaklar. Peki neden uçan kanat kullanılıyor? Bu arada uçan kanatla delta kanat karıştırılmaması gerekiyor. Yani delta kanat, yani üçgen kanat uçaklar bu şekilde, mesela Eurofighter gibi. Normal uçaklar bu şekilde, mesela bu F-16 uçağı. Bu da uçan kanat. Yani delta kanata benzese de aslında delta kanattan farklı olarak uçan kanat tamamı kanat şeklinde bir uçak şeklinde düşünülebilir. Yani bu uçağın tamamı kaldırma kuvveti sağlayabiliyor. Bu uçakların sık tercih edilmesinin sebebi de bu zaten. Tamamı kanattan ibaret olduğu için yüksek bir kaldırma kuvvetine sahip, çok düşük bir yakıt tüketimine sahip ve aynı zamanda çok verimliler yani. Mesela Amerikalıların B-2 uçağı Amerika'dan kalkıyor, 10.000 kilometre öteye gidip işte Libya'ya veya İran'a kadar gidebiliyor. Evet, havada yakıt ikmali de yapıyor ancak bu uçaklar uçan kanat şeklinde oldukları için muadillerine göre çok düşük bir yakıt tüketimine sahipler. Yani çok daha verimliler. Aerodinamik olarak çok verimliler. Bu sebeple de yaygın olarak kullanılıyor. Ancak bu uçakların bazı sıkıntıları var. Mesela bu uçaklarda dikey stabilizatör yok. Dikey stabilizeler dikey kuyruk olmadığı için, yani mesela F-16'daki gibi bu arkada görüldüğü gibi bir dikey kuyruk olmadığı için özellikle bazı denge sorunları yaşıyor bu uçan kanat tasarımları. Aynı zamanda genelde havaalıkları üst tarafta oluyor. Radarda görünümü azaltmak için havaalıkları üst tarafa konuluyor. Ancak uçakların üst tarafındaki basınç alt tarafındaki basınçtan daha düşük, haliyle havaalıklarına giren havanın basıncı daha düşük olduğu için bunun motor performansına bazı olumsuz etkileri olabiliyor ve bu uçakların genel olarak manevra kabiliyeti biraz daha düşük. Ancak bu sebeple de bu uçaklar genelde bombardıman görevlerinde kullanılıyorlar. Yani tespit edilmeden bir yere gidip işte bombayı bırakıp geri gelmek şeklinde diyebiliriz. Ki Anka 3'ün de kabarık bir mühimmat listesi var. Bunun da ayrıntılarından az sonra bahsedeceğiz zaten. Yani kısaca uçan kanatlar düşük yakıt tüketimi, düşük radar görünürlüğü gibi bazı olumlu özelliklere sahip olsalar da özellikle manevra kabiliyetinin zayıf olması ve uçuş dengesindeki bazı sorunlar gibi bazı olumsuz tarafları da var. Ancak işte her nimetin bir külfeti var. Peki buna rağmen bu uçan kanat tasarımı nasıl bu kadar kısa sürede geliştirildi diyecek olursanız, Anka ve Aksungur ile kazanılan mühendislik bilgi birikimi ve 250 bin saatlik uçuş tecrübesinin üzerine inşa edildi yani Anka 3'ler. Yani hem Anka hem de Aksungur'la ortak bir mimariye sahip diyebiliriz. Aynı zamanda Anka 3'ün insansız hava yer görev uçağı yer sistemleri ortaklığı sayesinde operasyonel sahasının ihtiyaçlarını tamamlamak üzere geliştirildiğini ve yapay zeka destekli modelleme, simülasyon ve uçuş kontrol teknolojileri ile donatıldığını söyleyebiliriz. Yani Anka ve Aksungur'un üzerine geliştirildi diyebiliriz. Bu sayede de bu kadar kısa sürede geliştirilebildi. Son halinin teknik özelliklerinden de bahsedelim. Uzunluğu 7,9 metre, kanat açıklığı 12,5 metre, yükseklik 2,5 metre, azami kalkış ağırlığı kimi yerde 6500 kilogram olarak geçiyor, kimi yerde 7 ton olarak geçiyor. Yani azami kalkış ağırlığına 6,5 ton veya 7 ton diyebiliriz. Faydalı yük kapasitesi 1200 kilogram, yani 1 tonun üzerinde. İtki olarak 6000 lbf'lik TF6000 turbofan motoru kullanılacak. Ancak bu motorun seri üretime girmesi birkaç yıl sonra, yani haliyle şu anlık idareten Ukrayna motorlarıyla uçuyor diyebiliriz. Ancak ilerleyen dönemde yerli TF6000 motorlarıyla uçacak ki onun da teknik özellikleri şekilde görüldüğü üzere. Anka 3'ün servis tavanı 40.000 fit, kimi yerde de 44.000 fit diye geçiyor. Ancak işte yaklaşık 40.000 fit diyebiliriz ki bu da yaklaşık olarak 16,6 kilometre. Bu da yaklaşık olarak 13,5 kilometre, daha doğrusu 13,5 kilometreye denk geliyor. Ancak 13,5 kilometreye kadar çıksa da genelde 30.000 fit civarında, yani Yaklaşık 10 kilometre yükseklikte seyrediyor ki havada kalış süresi 10 kilometre yükseklikte 10 saati buluyor. Seyir hızı 30.000 fitte 0,42 Mach, yani ses hızının %42'si kadar ki bu da 250 knot'a denk geliyor. Ancak azami hızı ise 0,7 Mach, yani o da 425 knot'a denk geliyor. Ki bu hızda, yani azami hızı da, yani 425 knot da yaklaşık olarak 787 km bölü saate denk geliyor, yani kilometre bölü saat karşılığı. Ancak havacılıkta ve deniz sistemlerinde knot birimi çok yaygın kullanılıyor. Anka ve Aksungur ile ortak aviyonik mimari ve yer sistemlerine sahip ki bu da kullanımda, lojistikte çok büyük bir fayda ve kolaylık sağlıyor diyebiliriz. Çünkü hem Anka hem Aksungur hem de Anka 3'te aynı yer sistemleri, aynı aviyonik mimari yer alıyor. Yüksek ses altı hıza sahip, aynı zamanda yüksek faydalı yük kapasitesine sahip ki 1200 kilogram dediğimiz üzere 2 dahili ve 5 harici faydalı yük istasyonuna sahip ki bu dahili, yani gövde içindeki istasyonlarda yaklaşık olarak her birinde 650 kilogramlık bir yük taşıma kapasitesine sahip. Ama diyelim ki harici istasyonda, yani kanat altında taşınırsa bu mühimmatlar, orada da yaklaşık 100 kilogramlık bir faydalı yük kapasitesine sahip. Yani her bir kanat altı istasyonu için 5 harici istasyon ve 2 dahili istasyon dediğimiz gibi, ama genelde dahili istasyonlar tercih ediliyor radarda düşük görünürlük açısından. Düşük radar görünürlüğü dediğimiz üzere insanlı ve insansız işbirliği, yani hem insanlı araçlarla, yani diğer F-16'larla mesela veya Kaan'larla birlikte hareket edebiliyor. Aynı zamanda Akıncı veya Kızıl Elma gibi diğer insansız hava araçlarıyla da hareket edebiliyor. Yani oldukça esnek bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ki yapay zeka ile sürü teknolojisine de sahip. Yani birçok Anka 3 beraber bir bütünmüş gibi hareket edebiliyorlar. İşbirliği içinde yapay zeka ile bir sürü teknolojisiyle hareket edebiliyorlar. Bunun dışında görev yarıçapı 1075 kilometre diyebiliriz ki bu hava hava operasyonlarında görev yarıçapı 1075 kilometre. Hava yer görevlerinde ise 750 kilometre, yani görev yarıçapı 750 kilometre ile 1075 kilometre arasında değişiyor diyebiliriz. Bu daha çok işte taşıdığı mühimmata göre, taşıdığı yakıta göre vesaire değişiyor. Bu arada dediğimiz gibi işte 1200 kilogram demiştik görev faydalı yük kapasitesinde. Ancak bazı yerlerde 1600 kilogram olarak da geçiyor. Yani son açıklanan teknik özelliklerde 1600 kilogram olarak geçiyor. Yani büyük ihtimalle faydalı yük kapasitesi de biraz daha artmış. Yani 1200'den 1600 artmış. Hatta azami kalkış ağırlığı da 7000 ton demiştik. 7 ton demiştik. 7000 kilogram demiştik yani. Ki bu da 7250 kilogram diye güncellemiş aslında. Veya hizmete girme sürecindeki bazı farklılıklar da diyebiliriz. Faydalı yüklere gelelim. Faydalı yük ise oldukça geniş diyebiliriz. Mesela arama ve hedefleme faydalı yükleri var. Elektrooptik hedefleme sistemi, AESA radar, IR iz arama ve hedefleme sistemi, yani infrared iz arama ve hedefleme sistemi ki bu AESA radara sahip olması, aynı zamanda infrared ve elektrooptik sistemlere sahip olması birçok avantaja sahip ki AESA sentetik açıklıklı radarla ilgili hangi sisteme sahip olduğu ile ilgili net bir açıklama yok. Ancak hem Aselsan'ın geliştirdiği AESA SAR podu var hem de yine insansız hava araçlarında kullanılan SARPER sentetik açıklığı radarı da var. Ancak hangisi olduğu ile ilgili net bir açıklama yok. Ki hem AESA radarları hem de elektrooptik ve IR yani infrared sistemlere sahip olmasının şöyle bir avantajı var. Bildiğiniz üzere AESA radarlar oldukça gelişmiş radarlar. Aynı zamanda elektrooptik sistemler gündüzleri hedef tespitinde oldukça verimli sistemler. IR sistemlerse özellikle gece operasyonlarında oldukça verimliler. Ki Anka 3'te tüm bu sistemler bulunabiliyor. Yani gece gündüz her türlü hava koşulunda ki sentetik açıklıklı radarlarında avantajı bu. Her türlü hava koşulunda oldukça verimli görev yapabilmeye potansiyeline sahipler. Dediğimiz gibi IR'da geceleyin, elektrooptik gündüzleyin yüksek bir performansa sahip. Yani her türlü ihtimal düşünülmüş diyebiliriz. Bunun dışında elektronik harp olarak COMINT, ELINT, ESM yani elektronik destek ve EA yani elektronik taarruz sistemleri yine aynı şekilde var ki büyük ihtimalle bunlar da Aselsan geliştirdi diye tahmin ediyoruz yani. Çünkü Aselsan'ın geliştirdiği çok sayıda elektronik destek taarruz sistemi vesaire var. Şu an şekilde de gördüğümüz üzere mühimmat atış testleri var mesela. Bu mühimmatlar ne peki? Ne çeşit mühimmatlar taşıyor? Mühimmat olarak hava yer mühimmatları, lazer, IIR veya INS GPS güdümlü veya hava hava mühimmatları ve radar veya IIR güdümlü mühimmatlar taşıyabiliyorlar. Yani bunların ayrıntılarından bahsedelim. Direkt somut örnekler üzerinden gidelim. Mesela burada LGK 82 diyor. Yani lazer güdüm kiti 82. Bu ne anlama geliyor? Bunu anlatalım. Dediğimiz gibi Anka 3'lerde 1200 ile 1600 kilogram arasında faydalı yük kapasitesi olduğu söyleniyordu ve yani büyük ihtimalle 1200'den 1600'e çıkarıldı. Ve gövde içinde de 650 kilogramlık, yani her bir gövde içinde 650-650 toplam 1300 kilogramlık bir faydalı yük taşıma kapasitesine sahip. Peki burada ne bulunacak? Bu LGK gibi sistemler bulunabilir. Peki nedir bu LGK? Genelde MK81, MK82 gibi genel maksat bombaları var. MK81 şekilde de görüldüğü üzere 250 librelik bombalar. MK82'ler 500 librelik bombalar. MK83'ler 1000 librelik, yani bu şekilde artıyor. Ve 250 librelik MK81'e lazer güdüm kitini takarsanız bu LGK 81 oluyor. Yani 250 librelik MK81 lazer güdüm kiti takıyorsunuz LGK 81. 500 librelik MK82'ye lazer güdüm kiti takıyorsunuz LGK 82 oluyor. Yani burada şekilde görüldüğü üzere 250 librelik değil de 500 librelik genel maksat bombasına lazer güdüm kiti takılmış olmuş LGK 82. Bu genel maksat bombasına hassas güdüm kiti takarsanız bu sefer HGK 82 oluyor. Yani 500 librelik MK82 bombasına hassas güdüm kiti takınca bu HGK-82 oluyor. Kanatlı güdüm kiti takarsanız o zaman KGK-82 oluyor. Mesela burada KGK-84 var ancak aynı şekilde KGK-82'de oluyor. Yani kanatlı güdüm kitini MK-82'ye takarsanız KGK-82 oluyor bu sefer. Anka 3'te de yine aynı şekilde LGK-81, 82 ve LGK-83 bombalarının bulunması bekleniyor. Ki onların da genel özellikleri, yani LGK serisinin lazer güdüm kitinin genel özellikleri bu şekilde. Ancak LGK-84'ün olması düşük ihtimal, çünkü 2000 librelik bombalar yaklaşık olarak 900 kiloya yakın bir ağırlığa sahip ki bu da Anka 3'e fazla gelebilir. Bunun dışında TOL'un tam atımlı güdümlü mühimmatın da yine aynı şekilde Anka 3'te bulunması bekleniyor. Ki TOL'un mühimmatının da yine genel özellikleri şekilde görüldüğü üzere, yani bunun da işte menzili 100 km, irtifa işte 0-40 bin fit arası vesaire. Ayrıntılı teknik özellikleri bu şekilde. Aynı zamanda Anka 3'te HGK-81, HGK-82 ve HGK-83 bombalarının da, yani hassas güdüm kiti kullanan MK-81, 82 ve 83 bombalarının da yine bulunması yüksek ihtimal. Ki onun da genel özellikleri şekilde görüldüğü üzere. Anka 3'te aynı zamanda Bozdoğan kısa menzilli hava hava füzesinin de yine aynı şekilde bulunması bekleniyor ki onunla ilgili ayrıntılı bir video çektim. Hava Kuvvetleri oynatma sitesinden bulabilir ve izleyebilirsiniz. Ancak kısaca söylemek gerekirse Bozdoğan'ın da ses hızının 4 katı üzerinde bir hızı var ve yaklaşık olarak 25 kilometrelik bir menzili var. 25 kilometre artı diye geçiyor daha doğrusu. Gökdoğan'ın da yine aynı şekilde Gökdoğan'ın da videosunu çektim. Onu da Hava Kuvvetleri veya Savunma Sanayi Oynatma sitesinde bulabilirsiniz. Ancak Gökdoğan'ın da kısaca özellikleri işte 100 kilometrenin üzerinde bir menzili var ve aynı zamanda yine bunun da 4 Mach'ın, yani ses hızının 4 katının üzerinde bir hızı var. Anka 3'te bulunacak diğer mühimmatlar işte Teber 81 ve Teber 82 mühimmatlarının da yine aynı şekilde Anka 3'te bulunması bekleniyor ki onun da ayrıntılı özellikleri şekilde görüldüğü üzere. Yani her iki mühimmatı da uygun aslında. Aynı zamanda SOM seyir füzesinin de yine Anka 3'te bulunması yüksek ihtimal. Çünkü SOM'un görüldüğü üzere ağırlık 600 kilogram. Aslında SOM'un birçok varyantı var. B1, B2 varyantı, A varyantı ve bir başka varyantı daha var. Bunun dışında birçok varyantı olduğunu biliyoruz. SOM'un uygun bir varyantında Anka 3'te bulunması yine yüksek ihtimal. Anka 3'te aynı zamanda Çakır havadan atılan seyir füzesinin de yine aynı şekilde bulunmasını bekliyoruz ki onun da ağırlığı 275 kilogram. Ayrıntılı özellikleri de şekilde görüldüğü üzere. Ki Çakır füzesi zaten insansız hava araçlarında yaygın olarak kullanılan füzelerden biri. Anka 3'te aynı zamanda Cirit lazer güdümlü füzesinin de yine bulunması yüksek ihtimal. Çünkü bu da zırhlı araçlara karşı kullanılıyor. Tabi bu daha çok işte helikopterlerden veya TB2 gibi platformlardan kullanılsa da Anka 3'te kullanılma potansiyeli var. Bunun dışında Anka 3'te MAM serisi mühimmatların kullanılması, yani mini akıllı mühimmat MAM-L'nin kullanılması, MAM-C mühimmatının yine kullanılması ve MAM-T mühimmatının kullanılması yine aynı şekilde bekleniyor ki onların da teknik özellikleri şekilde görüldüğü üzere. Yani Anka 3'te kullanılacak birçok mühimmat var. Listede her geçen gün genişliyor aslında. Aynı zamanda şekilde de, daha doğrusu videoda da görüldüğü üzere Şimşek mühimmatının yine aynı şekilde Anka 3'ten atıldığını görüyoruz. Yani bu mühimmatların her biri aynı şekilde burada da işte şekilde görüldüğü üzere tek tek test ediliyor, kalifiye ediliyor ve ardından kullanıma uygun hale geliyor. Yani bunların her birinin, bu az önce saydığım mühimmatların her birinin yine aynı şekilde test edilmesi lazım, kalifiye edilmesi lazım ve bu sayede hizmete alınıyorlar. Ve dediğimiz gibi liste her geçen gün genişlemeye devam ediyor. Yani Anka 3'ün genel hatlarıyla son durumu bu şekilde. Peki Anka 4'ten de bahsedelim. Anka 4 şu an kavramsal aşamada. Yani onunla ilgili herhangi bir tasarım şu an yok maalesef. Ancak Anka 4'ün Anka 3'teki bazı eksiklikleri giderecek şekilde geliştirildiğini söyleyebiliriz. Anka 3'ün dediğimiz gibi işte hızı biraz az olması ve görece küçük bir platform olması gibi durumlarından dolayı Anka 4'te çift motorlu bir tasarım olması bekleniyor. Yani tasarım bayağı bir değişecek. Tabii bu kadar büyük olur mu bilmiyoruz. Şu an tabii ki en büyük öncelik Kaan'ın geliştirmesi. Ancak Anka 4'te daha güçlü motorların bulunduğu çift motorlu bir uçan kanat tasarımı olarak düşünülüyor. Ve Anka 4'ün de 2030'lu yıllardan önce hizmete gireceğini bekleyen kimse yok zaten. Ancak hem Anka 3 ile ilgili hem de Anka 4 ile ilgili yeni bir gelişme olursa onunla ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Bu ve benzeri videolarla ilgili görüşlerinizi ve merak ettiklerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Anka 3 ve Anka 4 ile ilgili anlatacaklarım genel olarak bu kadar. Bu ve benzeri videolarla daha sık karşılaşmak için abone olabilir, beğenebilir ve hype'layabilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi, sorularınızı ve merak ettiklerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.